Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte KUBOOM oynuyoruz. Hadi başlayalım. 17. bölümündeyiz galiba. Ya, bilmiyorum ama öyle galiba. Oğlum vurdular lan. Arkadaşlar bizi vurdular. Harbi vurdular. Ne vuruyorsunuz lan beni? Bak ben çok iyi oynarım oyunu da. Biraz internet kasıntısı oldu. O yüzden buraya bir taret korun var ya. Hepiniz yer. Evet arkadaşlar, ben engineri satın aldım. Bayağı bir hayvan gibi biriktirdim anahtarı. Sonra yat kal yat gel. Gel kardeşim, kafanıza öyle vurayım. Arka sokaklar yapacağım. Gel kardeş. Arka sokaklar. Oh, olmadı, olmadı. Bu sefer olmadı kardeş. Deagle, Deagle. O kadar RPG'm var, Deagle oynuyorum. Ne kadar garip. Çünkü Deagle çok atıyor. Deagle'ın benim çok atıyor. Abicim gel gel gel. Cici, cici. Gel kardeşim. Sen gel. Benimki patladıysa buraya korun bakalım. Kolay mı? Neyse. Buraya ben de mayın döşerim. Patlatır. Acaba benimki nerede bakayım? Oraya koymuştum en son. Kanka duruyor mu lan orada? Ha, bekliyorum. Kimse buradan gelemez artık. Yoksa tarar. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan bir daha mı taret koydu? Ne oluyor lan? Galiba o silah onunki gibi sıkıyor. Görseydim sıkacaktım. Biz hangi rengiz? Araba hangi rengiz lan? Mavi zaten. Kardeş önünde adam var, kör müsün? Ne? Lan niye ölmedin? Lan gel lan, sniper kapışacağım. Allah, bakalım taret gitti mi ya? Gitmemiş, bekliyorum manyak. Ne yapıyorsun kanka? Lan bir gelin lan. Oğlum gelin lan işte, gelin lan. Oo, sniper'la en sevdiğim hareket. Adamın dibine kadar gitmek.
Lan. Oğlum gelin lan siz. Hayırdır oğlum? Geliyorum oğlum. Geliyorum arka sokak gücü. Allah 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 Allah. Aşağıda koyamıyoruz değil mi taret? Koyamıyoruz. Tamam iyi. Yürü git. Lan yürü git. Kardeşim 257 vuruyor ya. Lan Allah belanı vermeye, bu ne ya? Ödüm bu patlatıyor. Lan biz maviyiz değil mi? 50 yuh. Vallahi adamlara koyduk geçirdik geçirdik. Vallahi böyle bir geçirdik var ya. Adamları yok ettik yok. Adam şu an yok. Oyundan çıkın abi. He orada taret. Ağzını bunu kırdım. Lan buradan artık kimse gelemez. Gelir herhalde şu köşeden çıkar. Cana gider ama ya. Lan yürü git kardeşim. Lan abi. Lan abi. Lan. Lan yürü git. Lan oyunun benim Johnson yerine girmeseydi var ya ben sizi böyle balyozla kapatacaktım kafayı. Oğlum benim taret hiçbir güzel bir yerde durmamış. Bunu oturttururum ha. Bak sana vuruyorlar. Nereden vuruyorlar ya? Hadi gidin lan, gelmeyin lan. Öyle vururum. Bekleyeyim şurada. Hadi. Hadi bakayım. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.